Selam dostlar. Bu hafta üç boyutlu yazıcıdan tavla yapacağız. Daha önce Türk bayraklı bir versiyonunu yapmıştım ama onun videosunu yayınlamamıştım. Aslında ondan iki tane yaptım. Tasarım hatalarını gidere gidere devam ediyorum. Alman bayraklı bu versiyon. En yeni versiyon. Tasarımın son hali. Hadi nasıl yapıldığına bakalım. Önce yine maceramız Sketchup programında başlıyor. Ben SketchUp'ın free versiyonunu kullanıyorum. Yetenekleri biraz sınırlı ama çoğu zaman benim işimi görüyor ve en hızlı bu programda ortaya bir şeyler çıkartıyorum. Bu tavlanın Türk bayraklı modelini yaparken bu tasarım dosyalarını zaten hazırlamıştım. Onları yine kullanacağım. Bu tavla versiyonunu dört parça düşünebiliriz. İki parça tavla tarafı. Bunlar birbirinin aynı oluyor. Yani bir tane tavla tasarlıyor, iki tane çıktı alıyorum. Yine satranç tarafından da iki tane basıyorum. Bunlar tamamen birbirine uygun ölçülerde tasarımlar. Bu tavlayı yapmak isteyen olursa yorumlara yazın lütfen. Direkt Alman versiyonunun üç M F dosyalarını veya boş tavla tasarımının S T L dosyalarını paylaşabilirim. SketchUp'ta tasarımlarımızı yapıp S T L dosyalarını export edince bu S T L dosyalarını Slicer programımıza alıyoruz. Ben Anycubic Slicer Next kullanıyorum. Ancak Orca veya Bambu Studio gibi programlar da benzer çalışıyor. Slicer içinde S T L dosyasını Almanya bayrağı renklerine boyuyorum. Ayrıca iki tarafa da Almanya'nın simgesi olan kartal figürünü ekliyorum. Tavla tarafına kartalı M harfi yerine kullanıp Germany yazısı da ekliyorum. Biraz hareket katsın ve üç boyutlu yazıcıya gönderiyorum baskılar için. İki tane tavla parçasından, iki tane de satranç parçasından baskı alıyorum. Tavla parçaları iki buçuk saatten beş saat, satranç parçaları ise üç saatten altı saatte basıldı. Yani dört parçayı toplamda on bir saate bastım. Tavla parçalarına seksen beşer gram, satranç parçalarına ise yüzer gram filament kullanıldı. Toplam filament tüketimi üç yüz yetmiş gram oldu yani. Kaliteli bir P L A filamenti on beş euro civarına alıyorsunuz bu aralar. Yani yaklaşık filament maliyeti beş buçuk euro oldu bu setin. Ancak kampanyalı filamentleri daha ucuza alabilirsiniz. Parçalar yazıcıdan çıkınca gerekiyorsa son düzeltmeleri yapıyorum. Ardından epoksi döküm işlemine geçiyorum. Bunu yapmamın birkaç nedeni var. En önemlisi sağlamlık. P L A tek başına çok sağlam bir malzeme değil. Ayrıca sıcağa dayanıklılığı da düşük. elli derece civarında eğilip bükülmeye başlıyor. Epoksi ile doldurmak setimizi son derece dayanıklı ve sıcağa karşı da dirençli yapıyor. İkinci bir neden verdiği his. Plastik parçaların toplam ağırlığı daha önce de söylediğimiz gibi üç yüz yetmiş gram düzeyinde. Epoksi ile ürünümüzün ağırlığını arttırıp daha ergonomik hale getireceğiz. Bir diğer neden bizim tasarımımız. Tasarımımızda boyamaları katman katman yaptığımız için yükseklik farkları var. Örneğin satranç tarafımızda karelerin yarısı daha alçak veya kartal figürleri daha yüksek. Epoksi ile kaplayarak tüm yüzeyi tek bir seviyeye getireceğiz. Bunun için önce bir tarafı tamamen tek bir seviyeye gelene kadar epoksi ile dolduruyorum. İki gün kurumaya bırakıyorum. Ardından diğer tarafı da yine tek bir seviyeye gelene kadar epoksi ile dolduruyorum.
Yüzeyin pürüzsüz olması için dökümün temiz olmasına dikkat ediyorum. Ayrıca baloncukları çakmak yardımıyla temizliyorum. Epoksiler kuruduktan sonra dört parçayı birbirine ikişer ikişer yapıştırıyorum. Yani bir satranç, bir tavla şeklinde. Bu yapıştırma işlemi için Uhu'nun Endfest üç yüz diye bir yapıştırıcısını kullanıyorum. Reklam değil bu arada bu. Biraz geç kuruyor ama çok sağlam ve su geçirmez. Yaklaşık iki saat sonra yapışan parçaları masama alıyorum. Kıskaçlarını sökerek işe başlıyorum. Sonra yaklaşık sekiz milimetreye on milimetre boyutundaki menteşelerimi elime alıyorum. Bunlar dekoratif amaçlı satılan menteşeler ve bizim işimize çok uygunlar. Bunları M bir nokta dört vidalarla setimize monte ediyorum. Bu aşamada hassas bir çalışma gerekiyor tabii. Uygun şekilde menteşelerimizi takmazsak satrancımız iyi kapanmayacak veya yamuk olacaktır. Menteşeleme işleminin ardından geliyorum kilit mekanizmasına. Türk bayraklı versiyonda kilitleri plastikten yapmıştım. Ancak burada pirinçten kilitler takacağım. Yine dekoratif amaçlı satılan bu kilitler bizim için çok uygun. İhtiyacı olan varsa yine yorumlara yazsın. Bu menteşe veya kilitlerin de satın alma linkini verebilirim. Tüm montaj bitiyor. Son kontrol ve temizlik aşamasına geçiyorum. Montaj işlemleriyle ilgili bir sorun yok. Ancak yapıştırma esnasında kıskaçların satranç tarafının bir yerinde bir göçük oluşturduğunu ve bunun son derece çirkin göründüğünü fark ediyorum. Burayı tekrar epoksi ile doldurmam biraz sorun yaratabilir. Ancak ultraviyole reçine kullanarak bir miktar tamir edebilirim. Göçen bölümü çok hafif reçine ile doldurarak kurutuyorum. Mükemmel değil ama eskisinden çok daha iyi. Sadece çok dikkatli bakınca o bölüm çok az daha soluk gözüküyor. Ama çok yakından bakmak lazım. Tabii bunlara bir de pul seti hazırlıyorum üç D printer'dan. Hem tavla hem dama oynayabilmek için kırmızı ve siyah olmak üzere on altışar adet pul hazırlıyorum. Daha güzel görüntü için bunları da U V reçine ile kaplıyorum. Ucuz plastik görüntüsü olmasını istemiyorum. Daha parlak ve daha pürüzsüz görünüyorlar. Yaklaşık on günün sonunda Almanya motifli satranç tavla dama setimiz tamamlandı. Ülkelerin renklerinde tavla seti yapmaya devam edeceğim. Oldukça eğlenceli benim için. Bu arada Almanya'da yaşıyorsanız bu ürünü durumade nokta com sitesinden satın alabilirsiniz. Umuyorum video sizin için faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.